İşte bu heyecanı burada yaşamak istiyorsanız gruplar kurun, dörtlü gruplar kurun, bize başvurun. w w w nokta kanal d nokta com nokta t r Bize başvurun ve burada yarışın, muhteşem ödüller çarşıdan kazanın. Aynı zamanda da araba kazanın. Şimdi toplam puanlara bakıyoruz. En çok puanı alan masa araba için onlardan bir kişi yarışacak. Onu da yine belirleyeceğiz bir soruyla. Mavi masa üç yüz yirmi beş, turuncu masa dört yüz kırk beş puan. Evet. Şimdi aranızdan kim yarışacak? Onun için de bir soru yönelteceğiz size. Onu kim bilirse, kim doğru tahminde bulunursa muhteşem bir araba için yarışacak. Allah bana, ben size.
Teşekkür ederim.
Telefon numaramızı vermiştik. sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli iki altmış bir yirmi dokuz ve bizi bu numaradan arayıp ilk yarışmacımız var, biliyor musunuz? Evden yarışacak. Alo!
Buyurun Mehmet Ali Bey, duyuyorum sizi.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara Mamak'tan.
Ankara Mamak. Benim çocukluğum Ankara'da geçti, sanatoryumda.
Evet, biliyorum.
Biliyoruz oraları.
Ankara Keçiören.
Bayramda.
Nerede oturuyorsunuz Mamak?
Keçiören.
Mamak'ta nerede oturuyorsunuz?
Mamak Saymak adında.
Na, na, kaç oda kaç salon?
Üç oda bir salon.
Oh maşallah. Benimki bir oda bir salondu vallahi billahi. Biz gecekonduda büyüdük. Siz yine iyisiniz.
Kiracıyım Mehmet Ali Bey. Benim olmadıktan sonra ne yapayım?
Peki beyefendi kocanız mı? Niye dürtüyorsun kocanı?
Evet, eşim Mustafa.
Mustafa Bey, nerede tanıştınız Filiz Hanım'la?
Benim dayımın oğlunun sünnet düğününde omuz çarpışarak vurdu.
Çarpışarak.
Bana dedi ki Allah cezanı versin. Ben de buna dedim ki Allah senin cezanı versin.
E ikinizin de cezasını vermiş zaten. Yani tövbe estağfurullah.
Heh.
Doğru. Doğru.
Peki, peki Mustafa Bey, şöyle bir ağzını güler misiniz bakayım?
Ne dedim ben?
Şöyle bir...
<laughs>
Hiç yok.
Çok güzel. E, dişlerinizi kime yaptırdınız?
İkimizin de yok Mehmet Ali Bey.
Yok.
Dişlerinizi kime yaptırdınız?
Yok.
Maddiyat olmadığı için yaptıramadık.
Araba için yarışacaksınız.
Evet, evet.
Hayat şartları.
Ama arabayı bulamazsanız, arabanın olduğu logoları çıkartamazsanız ben kendi paramdan sizi dişlerinizi yaptıracağım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ama buradan da atılacağız. Az kaldı.
Ankara'da çok iyi tanıdığım diş hekimleri var arkadaşlarım. Onlar beni kırmazlar.
Allah razı olsun.
Sizi göndereceğim. Şöyle güzel dişlerle bir daha yarışırız.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah size uzun ömür versin. Ayağınıza taş değmesin.
Amin, amin.
Filiz Hanım, şimdi kurallar gereği
Amin.
Aynen efendim.
size soru sormam gerekiyor. Çok zor bir soru soracağım maalesef.
Evet, buyurun. Zor sormayın. Yapmayın. Mehmet Ali Bey, biraz kolay olsun.
Yani zor ama benim elimde değil. Bana kalsa şöyle bir soru sorarım.
Siz bizlere kıyamazsınız.
Bana kalsa. Bana, bana kalsa şöyle bir sorarım. Ankara'nın başkenti neresi derim.
Ankara, Ankara.
Ankara'nın başı Ankara.
Ha. Ama soru, sorumuz şöyle bir soru. Trabzon'u biliyor musunuz? Trabzon'u duydunuz mu?
Duydum ama illerini bilmiyorum.
Yok. Şöyle bir soru. Trabzon hangi bölgemizdedir?
Karadeniz bölgesine.
Karadeniz, bravo.
Karadeniz.
Bravo. Karadeniz. Bize her yer Trabzon. Yarışmacı olduğunuza göre şimdi toplar gelsin. Kızlar gelsin. Amanın, amanın. Peki. Arabanız var mı?
Yok efendim.
Nerede araba efendim? Yayan gidip yayan geliyoruz hastaneye. Ankara Hastanesi'ne.
Şimdi yarışmamızı biliyorsunuz. Seyrettiniz mi?
Evet seyrettik.
Evet.
Bayramın ilk gününden bu yana seyrettik.
Seyrediyoruz.
Sekiz tane hostes var. Ellerinde toplar var. Toplarda da numaralar var.
Evet.
İki tane de numarada araba logoları var. Bunları bulmanız gerekiyor ki araba sizin olsun.
İnşallah.
Muhteşem bir araba var.
İnşallah.
Sıfır kilometre.
Küçük bir şiir okuyabilir miyim size?
Yok, Allah razı, Allah rızası için.
Tamam.
Oku oku. Şaka dedim.
Eller gibi bizim de bir evimiz, bir yuvamız olsaydı. Önünde çocuklarımız koşarak oynasaydı. Bu ne haldir sevgilim? Merhamet yok mu sende? Kabahat sende değil, sana gönül verende. Keder ile hasretle bağrım tutuştu. Arzularım söndü, her şeyim uçtu. Pembe rüyalarım soldu buruştu. Yudum yudum içtim aşkın zehrini. Sis çökmüş ruhuma geceler zalim. Bilmem değişir mi şu garip halim. Kayboldu gençliğim, kayboldu gençliğim, soldu cemalim. Yudum yudum içtim aşkın zehrini.
Ah, beni de astım hastası yapacak.
Ağzına, senin ağzına sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Uğurlu numaranız var mı yenge?
Ben beş.
Vallahi hiç uğurlu numaram, bir şansım olmadı ama bakalım. Allah yüzümüze baksın.
Kaderimizde ne varsa.
İki tane öne alayım.
Allah'ım
Sağımda beş, solumda altı. Altı mı, beş mi? Sağ mı gösteriyorum, sol mu gösteriyorum? Sağa mı bakıyorum, sola mı bakıyorum? Görüyor musun Mustafa? Mustafa L.
görüyorum, görüyorum.
Ne diyorsun?
Mustafa sana
Ben mi? Görüyorum Mehmet Ali Bey.
Ne görüyorsun oğlum, ne görüyorsun?
Beşi görüyorum, beşi.
Beşi görüyorsun.
Beşi ve arabayı görüyorum. Arabayı kazanacağım, satacağım, bir turda bir salon alıp balkonda oturup çay içeceğim.
Yenge sen, sen ne diyorsun yenge?
Allah'ın izniyle.
Yenge sen ne diyorsun Allah aşkına, bırak şimdi Mustafa'yı.
Ağlıyor, bilmiyor.
tereddütteyim, bilmiyorum.
Ağlamaya başladı.
Çok heyecanlıyım yani, bilmiyorum.
Ya sen Mustafa'ya bakma, içinden ne geçiyor? Mustafa sana bugüne kadar ne yaptı? Diş mi kaldı ağzında Allah aşkına? Ben biliyorum.
Ne yapayım, şerbetçi.
Altı numarayı seçiyorum.
Altıyı seçtin. Mustafa'nınkini seçmedin ya, değil mi? Bakalım altı numarada varsa devam. Yoksa canınız sağ olsun. Üç tane daha açacağız. Ama bu olursa yola devam. Bakalım altı numarada logo var mı? Logo varsa yola devam edecek.
İnşallah. İnşallah.
Aman Allah'ım.
Araba mı var yoksa?
Bilmiyorum, logo varsa arabaya doğru yol alıyoruz. Ay!
Hadi bir.
Bir taneyi buldunuz.